El Fettah. Her türlü zorluk ve müşkilleri çözen, maddi manevi bütün kapıları açan, kulların arasında hakim olan ve her şeyi hikmetle açan. Fıtratında tam olana iştiyak duyan insan, hayatı boyunca daima doğru olanı yapmak, iyi olana ermek ister. Bunun için bazen kendisine aklını kılavuz edinir, bazen doğru sandıklarının peşinden gider, fakat Allah'ın dışında insanın edinmiş olduğu her kılavuz onu nice hazin sonuçlara götürür. Böyle bir durumda insanın her haline şahit olan Rabbinden başkası ona bittiğini zannettiği anda yardımına koşmaz. Çünkü Rabbimiz El Fettah olandır. Hepimiz hayatımızın birçok sahnesinde bunu yaşamışızdır. Her birimiz annemizden doğduğumuz zaman çaresiz, zayıf ve bilgisizizdir. Hayat boyu çok şey öğrendik. Çok şeye sahip olduk. Tabii ki bu sırada pek çok sıkıntıyla karşılaştık. Kimi zaman kalbimizin daraldığını, bulunduğumuz ortamın bir hapishaneye dönüştüğünü, tüm yükün omuzlarımıza bir dağ gibi yüklendiğini ve adeta her şeyin üzerimize üzerimize geldiğini defalarca hissetmişizdir. Fakat çoğu kez kapanan kapıların aralandığını da görmüşüzdür. Tüm bunlar Yüce Allah'ın El Fettah isminin üzerimizdeki tecellisidir. O, istediğiniz şeylerin hepsinden size verdi. Eğer Allah'ın nimetlerini saymak isteseniz sayamazsınız. Gerçekten insan çok zalimdir, çok nankördür. İnsanın katılaşmış kalbinin yumuşamasını, sevgiye muhtaç ruhunun ilahi aşkla dolmasını ve hayır kapılarının kendisine açılmasını istemesi durumunda El Fettah olan Rabbine yalvararak, gözyaşlarıyla ve içten bir niyazla bulunarak "Rabbim yardım et bana, yenik düştüm, tüm kapılarım kapandı, katından bir hayır kapısı aç bana" demesi kafidir. Hakkında hayırlı olduğu takdirde Yüce Yaradan tarafından kendisine ayrımcılık yapılmadan, hor hakir görülmeden hayır kapılarının aralandığını ve bu kapıda kendisiyle konuşulmak istendiğini ve dosdoğru yol olan sırat-ı mustakime yönlendirildiğini görecektir. Yeter ki kul o kapının sahibinin her kapıyı açan olduğunu bilsin. Nitekim insanın imtihan olduğu dönemler öyle zamanlardır ki insan daraldığında tüm kapılarının kapandığını ve başka hiçbir kapının kendisine açılamayacağını düşünür. Hal böyleyken Rabbimiz binlerce kapısından birini kapatır, bir diğerini ardına kadar açar. Ey Fettah olan Rabbimiz! Şaşkınlığımıza ve gafilliğimize bakma. Yalnızlığa düştüğümüzde dostumuz, fakirliğe düştüğümüzde zenginliğimiz, acziyete düştüğümüzde umudumuz olan Rabbimiz, aç kapılarını bize, bize fetih kapılarını aç. Önce kalbi fetihlerimizi gerçekleştir, sonra gerçek fetihlere bizleri muzaffer kıl.